Hepinize merhabalar. Şimdi Yasenovo metro durağında indim ve bir parka geldim. Bu parka geldiğinizde kendinizi masalların içindeymiş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü bu park masal kahramanlarından oluşuyor. Şimdi parka geldik. Parkın adı Polyana Hikayeleri Parkı. Parkın hemen girişinde bizi üç kişi karşılıyor. Kimdir bu üç kişi? Hemen anlatayım. İlya Muromets, Dobrynya Nikitich ve Alyosha Popovich. Bu saymış olduğum üç kişi Rusya'daki Baylina Destanı'nın kahramanları. Ve şu anda siz de o kahramanları burada görüyorsunuz. Şimdi burada da size Kuğu Prenses heykelini göstermek istiyorum. Şu anda Kuğu Prenses heykelini görüyorsunuz. Kuğu Prenses, Alexander Pushkin'in yazdığı Çar Saltan'ın Hikayesi isimli masalın kahramanı. Şimdi size az önce yakınından geçtiğimiz heykelleri göstereceğim. Evet, şimdi sağ tarafımızda Baba Yaga'yı göreceksiniz. Şimdi burada Baba Yaga'yı görüyorsunuz. Baba Yaga Rus masallarında çok ünlü bir kişi. Kendisi kötü bir büyücüdür. Bu gördüğünüzde Baba Yaga'nın kulübesi. Şimdi burada tabi çizgi filmlerin kahramanları da var. Evet, burada da bir tane kahraman var. Yusuf'i biraz bizdeki Nasrettin Hoca'ya benziyor. En azından ben benzettim.
Burada da kitap okuyan bir baykuş görüyorsunuz. Burada da çeşitli kahramanları görüyorsunuz. Burada gördükleriniz de çizgi film kahramanları. Az önce size gösterdiğim çizgi film kahramanlarının karşısında bu kahramanlar var. Burada da yine hikaye kahramanlarını görmeniz mümkün. Bu arada parkın hemen aşağısında çok güzel bir yer var. Onu da göstermek istiyorum ya. Bir bakar mısınız? Ne kadar güzel bir yer.
Ve artık parkın sonuna geldik. Parkın sonunda bulunan masal kahramanını da size göstermek istiyorum.